Merhaba, ben Enes. Epey süredir yapmadığımız projeksiyon incelemelerine bu canavar ile devam edelim. Telefon çaldı. Efendim?
Konya yolundayım lan.
Tamam, geleceğim.
Sıkıntı yok.
Çekimdeyim.
He? Yolda kaldık. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Görüşürüz. Projeksiyon şu an çalışıyor ve boşta. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 36 desibellik bir ses çıkartıyor boştayken.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Ben burada olacağım, söz veriyorum.
Sözün beş para etmez.
Yormuş gibi bakardı.
Chicago'da beni özlediler mi?
Aa, evet tabii bir düzine insan sevgilerini yolladı.
Ne kadar güzel.
Kurşun geçirmez yelek mi? Nereden bildin? Hiç sana söyleme fırsatım olmamıştı.
Bu şekilde sağ butona bastığımız zaman sesi arttırıp azaltabiliyoruz.
Benim adım Makas.
Çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi son ses seviyesi gerçekten çok yüksek.
Siz bu çukurun nasıl işlediğini biliyor musunuz?
Abi, yemek için.
Bu arada bir film tavsiyesinde de bulunayım. Bu platform filmi konusu itibariyle oldukça başarılı ve farkındalık yaratan bir filmdi. Sese çok odaklanırsanız sesi hissedebilirsiniz. Ancak film izlerken normal sahnelerde sesi hissetmek pek mümkün değil. Ancak çok duran sahnelerde hafiften bir uğultu sesi geliyor. Bu fiyat bandındaki neredeyse bütün projeksiyonlarda bu durum bu şekilde. Projeksiyon gördüğünüz gibi 1080p 60 Hz'i destekliyor. Bu şekilde bilgisayarda bağladığınız zaman çok rahat bir şekilde yazıları okuyabiliyorsunuz. Bu projeksiyonu ben PlayStation 4'te bağladım. 1080p ve 60 Hz'de gayet akıcı bir şekilde oyunları oynatabiliyor. Projeksiyonu ben 4 metrelik bir uzaklığa yerleştirdim ve 230 santimlik bir en, 145 santimlikte bir boyda bir görüntü elde edebildim. Projeksiyonun özelliklerinde yerleştirilmesi gereken en uzak nokta olarak 4.2 metre olarak belirtilmiş. Bu uzaklığa yerleştirdiğiniz zaman da 150 inçlik bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Projeksiyonun 280 lümenlik bir parlaklığı bulunuyor. Işıklar açık olarak da kullandığınız zaman gayet net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ancak genel olarak projeksiyonlar karanlıkta kullanılması daha verimli olduğu için yani ben karanlıkta kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii ki ışık açıkta veya akşamüstü veya sabah da projeksiyonu kullanabilirsiniz. Ancak bu projeksiyondan aldığınız zevki azaltacaktır. Yine projeksiyonda 1000'e 1 bir kontrast oranı da bulunuyor. Projeksiyon LED bir projeksiyon olduğu için 30.000 saat gibi uzun bir kullanım ömrü de bulunuyor. Bu projeksiyon özelliklerinde 1080p olarak belirtilmiş ve görüntünün üzerine tıkladığınız zaman da 1080p olarak çıktığı görüyorsunuz. Ancak hani benim bu zamana kadar tecrübe ettiğim kadarıyla bu projeksiyon 1080p değil 720p ve bunu 1080p'ye upscale ediyor. Yani büyütüyor. Tabii bu projeksiyonun kötü olduğu anlamına gelmesin. 720p çözünürlüğü de gayet yeterli bir seviye. Daha önce de 720p projeksiyonlar incelemiştim. Bu projeksiyonun da onlardan aşağı kalır yanı yok. Yani gayet net bir şekilde görüntüleri görebiliyorsunuz. Bilgisayara bağladığınız zaman da yine net bir şekilde yazıları okuyabiliyorsunuz. Keskinlik açısından oldukça başarılı. Genelde bu projeksiyonun satıldığı fiyat bandında 1080p projeksiyonlar satılmıyor. Bunu da bir bilgi olarak vereyim dedim. Benim düşüncem ki o şekilde olduğu da çok yüksek muhtemel. Projeksiyonun doğal yani natural çözünürlüğü 720p. Projeksiyon gördüğünüz gibi bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kutu içerisinden bir adet kullanım kılavuzu, bir adet elektrik kablosu, kumandası ve bir adet analog bir kablo bulunuyor. Bu da projeksiyonun altını yükseltmemize yarayan bir vida. Maalesef bir HDMI kablosu çıkmıyor kutu içerisinden. Evet, bir de projeksiyonun kendisi çıkıyor. Şu zevkli işlemi bir yapalım. Projeksiyonun kutu içerisinden şurada görebildiğiniz gibi bir lens kapağı da çıkıyordu ancak ben daha öncesinde projeksiyonu test ederken o kapağı kaybetmişim. O kapak da kutu içerisinde dahil normalde. Projeksiyonu elimize aldığımızda malzeme kalitesi gayet başarılı. Tok bir hissiyatı var. Öyle içi boş bir hissiyatı yok. Şöyle üst tarafına baktığımızda projeksiyonu kontrol etmemize yarayan tuşları görüyorsunuz. Açıp kapatma düğmesi de burada. Burada ise projeksiyonun netleme halkalarını görüyorsunuz. Bir netleme halkası, bir de görüntüyü bu şekilde öne ve arkaya doğru ayarlamamıza yarayan bir halka bulunuyor. Bunları da bu şekilde kolay bir şekilde gördüğünüz gibi oynatabiliyoruz. Şöyle projeksiyonun bu yanına baktığımızda bir adet VGA girişini, bir adet HDMI girişini, USB girişini, üst tarafında bir hafıza kartı girişini görüyorsunuz. Burada bir analog video çıkışı ve 3.5 milimetrelik ses sistemi bağlamaya veya kulaklık bağlamamıza yarayan bir çıkış bulunuyor. Şöyle arka tarafına baktığımızda burada bir kızıl ötesi algılayıcıyı görüyorsunuz. Bu yanında da güç adaptörü için bir giriş bulunuyor. Bu bölümde bir hoparlör bulunuyor. Bu sayede herhangi bir şekilde bir hoparlöre ihtiyaç duymadan direkt bu projeksiyon üzerinden de filmimizi izleyebiliriz. Şöyle alt tarafına baktığımızda burada bir tripod girişini görüyorsunuz. Yine buradan da projeksiyonu ters olarak da yerleştirebiliriz. Eğer masanın üzerine koyacaksak da bu aparat sayesinde de projeksiyonun yüksekliğini ayarlayabiliriz. Şu şekilde.
Projeksiyon oldukça küçük yapıda. 21 santim boyu, 17 santim eni bulunuyor. Bu şekilde de 6,5 santimlik bir kalınlığı bulunuyor projeksiyonun. Yani taşımak için oldukça portatif bir projeksiyon olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir projeksiyonun kumandasına gelecek olursak gördüğünüz gibi Mi Box'ın kumandasına oldukça benziyor. Projeksiyonu buradaki tuşlar sayesinde kolay bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Şöyle projeksiyonun bir menülerine bakacak olursak gördüğünüz gibi buradan resim modları arasında geçiş yapabiliyoruz. Buradan bu keskinliği biraz daha arttırıp yazıları daha rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Buradan renk sıcaklığını da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu altından zoom yapabilir veya 4'e 3, 16'ya 9 şeklinde projeksiyonun yansıttığı görüntüyü ayarlayabilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi gürültü azaltma özelliği bulunuyor. Görüntüdeki pürüzleri engelleyebilmek için. Bunun altında projeksiyonu ters taktığımız zaman görüntünün ters veya düz şekilde ayarlamamıza yarayan bir ayar seçeneği var. Bu en altta ise oldukça güzel bir özellik var. Eğer projeksiyonu yerleştirdiğiniz yer biraz daha uzaksa ve görüntü büyük geliyorsa bunu buradan bu şekilde küçülterek görüntüyü daha da küçük boyuta getirebilirsiniz. %75 ile %100 arasında bir değer belirleyebilirsiniz. Evet, burada ses ayarları bulunuyor. Sesleri de gördüğünüz gibi standart, film, müzik, spor gibi kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Bas ve tiz şiddetini. Burada bir zamanlayıcı ayarını görüyorsunuz. Burada ise dil ayarları bulunuyor. Maalesef Türkçe seçeneği yok. Bu blending kısmından ise projeksiyonun parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Bu en alttan ise bir yazılım güncellemesi geldiği zaman USB üzerinden projeksiyona bunu yapabiliyoruz. Kaynak düğmesine bastığımızda ise VGA, HDMI ve analog video çıkışı olarak 3 farklı çıkış bulunuyor bu projeksiyonda. Yine USB ve SD kart üzerinden de burada gördüğünüz uzantılarda film, müzik ve yazı olarak da bu projeksiyon üzerinden herhangi bir internet bağlantısına gerek duymadan direkt projeksiyon üzerinden oynatabilirsiniz. Evet, fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak da bu projeksiyonu aşağıdaki indirim koduyla birlikte 775 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Bu projeksiyon giriş seviyesi bir projeksiyon. Yani daha önce bir projeksiyon cihazı kullanmadıysanız gayet mutlu, mesut bir şekilde bu cihazı kullanabilirsiniz. Genelde bu tarz giriş seviyesi ürünlerin en büyük problemi ses yüksekliği. Bunda da bir miktar dip gürültüsü bulunuyor ancak bu sese çok odaklanırsanız sesi hissedebiliyorsunuz. Ancak filmin akışı içerisinde çok rahatsız edici bir gürültüsü olduğunu söyleyemem. Renk doğruluğu, keskinliği ve performansı olarak da giriş seviyesi bir projeksiyondan beklenen özellikleri karşıladığını söyleyebilirim. İndirimleri, fırsatları ve kuponları paylaştığım Telegram kanalıma buradaki adresten katılabilirsiniz. Projeksiyon hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.